Türkiye ekran başına kilitleyen çifte cinayetle devam edeceğiz. Müge Anlı stüdyosunun konuğu bu kez cinayet gününde görevli bir jandarma eriydi. Verdiği detaylar şüphe oklarının yönünü değiştirdi. İşte stüdyoda yaşanan gerilimin özeti.
Adliyede kelepçeni sökerken gülüyordun. Bak adliyede kelepçeni sökerken gülüyordun abi.
Sır dolu cinayetle ilgili jandarmanın sözleri stüdyoda soğuk rüzgarlar estirdi. Şüphe okları Uğur Büyükşen'e çevrildi.
Orada sen gülemez. Ya benim annem babam ölmüş. Ne gülmesi abi?
Metin ve Necla Büyükşen cinayetinde sır perdesi bir türlü aralanamıyor.
Osman'cığım senin yüzünü güldürecek bir haberim var bugün. Osman Büyükşen isyan etmişti. Neden 3 yıldır anne ve babamın katili yakalanamadı demişti. Bir özel ekip kuruldu. Çiftinin katil ya da katillerin ortaya çıkarılması için Jandarma Suç Araştırma Timinin 10 deneyimli dedektifini bir araya getirdi. JASAT dedektifleri çifte cinayetin çözümü için destek verecek.
Müge Anlı'nın son bölümünde gelişmeler peş peşe yaşandı. Canlı yayına katılan jandarma erinin ifadeleri şok etkisi yarattı.
Annemle babamı vurdular. Babam öldü ama annem hala yaşıyor olabilir, anneme bir şey olmasın dedi. Büşra arabanın içindeydi. Koltukla torpidonun arasında başını şu şekilde tutarak bekliyordu.
Sen oraya kadar geliyorsun, yine içeri girmiyorsun annenin yanına.
Durmadık ki orada.
Orada durdu araç.
Hayır durmadı.
Araç durdu.
Durmadı.
Ne oluyor asker ağa dedin. Annenle babanı vurmuşlar. Sen kimsin, ben oğluyum dedin.
Bana
böyle yaptın bak. Böyle yaptın, arkanı döndün gittin.
Arkaya dolaştı. Ben koşarak geldim.
Tamam.
Soluk sola. Soluk sola kalınca daraldım.
Adliyeye gittik. Savcı delil yetmezliğinden artık serbest mi bıraktı? Adliyede kelepçeni sökerken gülüyordun.
Ben şiisine gülüyorum.
Bak, Orada sen gülemez. Birileri bir şey biliyor ama öldürüleceğini bildiği için söylemiyor, konuşmuyor. Bilen varsa bir şey olmaz. Ben buradayım, bana bir şey oluyor mu? Olmuyor. Gelin çözün.
Uğur Büyükşen'in kız kardeşine kullandığı bir ifade ise dikkatlerin bir kez daha kendisinde toplanmasına sebep oldu.
Jandarmanın orada olduğunu bildiğin halde sen bana bunu söyledin Kara abim. Şu aklını beynini toparla, beni de sürüklüyor. Senin de anan kardeşim, benim de anam babam ya. Kendine gel karım ya. Yeter karım ya. Ben kendimden çıktım ya, kendimden çıktım. Kara abim.
Vay.
Ne?
Kara abim.
Ha, sizin evde kara diye Uğur'a mı söyleniyor? O da sana kara abim diyor.
Hayır. Hayır ya. Öyle sevilir kara kuzum, kara şeyi. Hep öyle sevilir yani.
Ha, şimdi anlaşıldı. Demek ki kara köpek diye kime söyleneceği de ortaya çıkmış oldu.
Ya
Sonradan da jandarma da sana sorarken kara köpek dedi mi annen diye sormuş. Vay vay vay.
Gelen abim değildi.
Karşılıklı suçlamalar ve sonu gelmeyen çelişkiler tansiyonu giderek yükseltti.
Yine aynı şekilde inkar edip saptırıyor. Gözleri pörtmüş, yani torbaları olduğunu, bir de siyah dudaklı olduğunu kendisi söylemişti.
Siyah dudağı söylemedim.
Köyünde yaşayan adamdan bahsediyoruz. Kim öldürecek? Ya aşk ya para. Artık kimin aşkıysa kimin parasıysa. Doğruyu anlat. Artık bayılacağız yani. Vallahi.